SigmaNEST Otomatik N C menüsündeki diğer komutumuz, komut grubumuz plakayı kırpma sekmesi. Burada sekmeyi aktif ettiğimizde plakayı yerleşimi yaptıktan sonra kırpma işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Örneğin bu yerleşimde birinci plaka tamamen kullanıldığı için şu anda bunu bir kırpma işlemi yapmama gerek yok. Ancak şu son plakaya doğru gidelim. Gördüğünüz gibi burada sağda kalan plaka e, boşta kalıyor. Bunu sonradan kullanılmak üzere bu plakayı e, kırpabiliriz. Otomatik N C menüsüne geliyorum. Plakayı kırpma seçeneğini aktif ediyorum. Önce kırp dersek en önce plakayı kırpacaktır. Genelde e, en sona bırakılır. Kelepçelerden kaçınma işlemini e, aktif edersek burada tutucular varsa, e, örneğin şurada bir tutucu olduğunu varsayarsak normalde buradan kırpacakken tut, tutucuyu geçtikten sonra, yani kaçındıktan sonra kesecektir. Dolayısıyla birazcık e, sacdan fire verecek ama yeniden yerleşim falan yapmaya gelmediği için, gerek kalmadığı için e, zamandan da tasarruf sağlayacaktır. E, burada kullanıcı istediği gibi kırpma işlemini yaptırabilir. Kırpma tipinde kırpma seçeneklerini belirleyebiliriz. Yani ne tür bir kırpma ayarlamak istiyorsak onu ayarlayabiliriz. Kırpma çizgisi menüsü e, normal standart bir e, son parçayı geçecek şekilde bir kırpma çizgisi ekler. Örneğin şekildeki gibi. Son parçayı geçtikten sonra şöyle bir kırpma çizgisi ekler. Hemen altındaki ikinci seçenek kırpma adımı. Kırpma adımı ise kademeli bir kırpma adımı ekleyecektir. Gördüğünüz gibi şöyle bir e, kademe çekecektir. Parçaların kenarları boyunca dinamik bir kırpma çizgisi uygular. Parçalar eklendikçe bu dinamik çizgi güncellenecektir. Kırpma adımı iki. Kırpma adımı iki ise gördüğünüz gibi parçaların e, şekillerini alacak şekilde, yani e, şu formlarına uyacak şekilde daha fazla e, yakın e, olacak şekilde kesmeye çalışır parçaları, e, plakayı. Gördüğünüz gibi e, burada e, kesildikten sonra plakanız e, şu kısımları böyle şekilsiz e, durabilir. Ancak e, plakaları kestikten sonra yerleşim sırasında ters döndürerek sıfırlamayı bu taraftan yapmak istiyorsanız örneğin bunları ters döndürerek rahatlıkla bu işlemden kurtulabilirsiniz ve böylece minimum fireyi her zaman garanti etmiş olursunuz. Kırpma crop step iki bu işe yarar. Ee, hemen altındaki yatay öncelikli seçenek ise kırpma seçeneğini önce yatayı horizontal, önce yatayı kesecek. Daha sonra son kalan parçadan aşağı doğru başka bir profil bırakacaktır. Dolayısıyla elimizde örneğin şöyle şerit şeklinde e, plakalar kalsın istiyorsanız önce horizontal preference dediğimiz e, yatay öncelikliği e, aktif etmemiz gerekiyor. Bir diğer seçenek dikey öncelikli kesim. Dikey öncelikli kesimde gördüğünüz gibi önce dikeyi kesecek birinci adımda. Yani kalan kısım her zaman dikey öncelikli olsun. İki tane saç kalacak elimizde. İkincisi de şuradan yatay kesilen bir plaka. Hem bir dikdörtgen plaka hem de kare bir plaka kalacak. Kareye benzer bir plaka kalacaktır elimizde. Bir diğer seçeneğimiz burada L şekilli kırpma. L şekilli kırpma ise gördüğünüz gibi şu şekilde her zaman L bir parça bırakacak elimizde. Ee, öncelikli olarak yatay ve dikey parça kenarları boyunca L şeklinde bir kırpma çizgisi uygulayacak. Kırpma çizgileri birleşip sayfanın kenarına kadar uzanmadığından yalnızca bir kalıntı oluşacak. Yani e, normalde horizontal ve vertical'da iki tane kalıntı oluşurken bakın şöyle göstereyim. Crop line, crop step bir bu. Crop step iki, gördüğünüz gibi parçalar diğer şekilde oluyor. Horizontal line, bu da dikey e, line şeklinde kesecektir. Yani şuradaki yatay çizgi dersek de e, eğer yerleşiminiz şu şekilde ise mutlaka yatay bir çizgi bırakabilirsiniz. Burada yerleşimi buna uygun şekilde yapmış olmanız gerekiyor ki kalan sacı güzel bir şekilde kessin. Yani şöyle dik bir şekilde kesmek istemiyorsanız, yani e, plakayı her zaman yatay bırakmak istiyorsanız horizontal line'ı kullanabilirsiniz. Yani yatay çizgi seçeneğini.
E, bu seçeneklerden uygun olan e, versiyonu kendiniz kullanabilirsiniz, seçebilirsiniz. E, vertical preference, yani dikey öncelikli veya yatay öncelikli de iki farklı e, plaka elimizde kalacağını unutmayın. Aradaki fark bu. Diğerlerinde ise bir tane plaka, tek bir e, parçadan oluşan plaka kalıntı saç bırakacaktır. E, parça offseti plakayı kırparken parçalardan atıyorum beş milimetre offset güvenlik mesafesi bırakabilirsiniz. E, minimum şerit genişliği şuradaki e, kalıntıya dönüştürülebilen, yani şurada şu şeritlerden bahsediyor. Şurada e, kalıntıya dönüştürülebilen şeritin genişliği. E, bu genişliğin üzerinde e, kalırsa mutlaka kalıntıya eklenecek, yani kalan saca eklenecek, yoksa kesilmeyecektir. Oraya atlayacaktır. Bir diğer seçeneğimiz kırpma başlangıç tarafını, yani kırpma seçeneğini nereden kesecek? Makine orijiniyle aynı yerden, yerden başlatsın. Makine orijini sol alt köşe ise sol alttan başlatıp yukarıya doğru kesecek. Zıt orijin derseniz yukarıdan aşağıya kesecek. Son N C'ye en yakın, yani son parça neredeyse üstte ise üstten başlayacak, altta ise alttan başlayacak. E, bence en mantıklı seçenek genelde bu oluyor. Çünkü boştaki hareketini e, tekrardan e, kısaltmış oluyorsunuz. E, son N C'ye en yakın yerden kesmek daha hızlı bir sonuç verecektir. İkincil başlangıç tarafı, eğer iki kesim yapılacaksa, yani şuradaki yatay öncelikli veya dikey öncelikli ise yine ikinci kesimin başlanacağı e, orijini belirleyebilirsiniz. Verdiğiniz unsura göre. Önce birinciyi kes, sonra ikinciyi kes diyebilirsiniz. Yani burada da ikincil öncelikli varsa önce birincili kes. E, etkinleştirildiğinde birincil kırpma hattı kesilir. Daha sonra bu kalıntı iskeletten ayrılır, çıkartılması sağlanır. Çoğu durumda e, diğer ikinci kesimin e, kesimi sırasında kalıntıları bağlamak ve tutmak için e, ikinci e, unsur çoğu zaman kesilir. Birbirinden ayrılmaması için. Kırpma prosesi, prosesimiz lazer olarak ayarlanabilir. Çok prosesli tezgahlarda bunu ayırabilirsiniz. İşte plazma artı lazer tezgahı varsa e, atıyorum lazerle kesmek yerine plazma ile kestirebilirsiniz.
Plakanın minimum yüzde kaçı kullanılacak? Ee, bunu ayarlayabilirsiniz. E, atıyorum yüzde doksan beşi kullanılsın derseniz plakanın şuradaki kullanım oranına göre e, bir kırpma hattını oluşturacaktır. Yani bundan daha yüksek kullanım varsa kesmeye ekleme diyeceksiniz. Kenar boşluğu, plakanın kenarlarına olan mesafeleri, güvenlik mesafelerini ayarlayabilirsiniz. Mesela iki milimetre bırakabilirsiniz. Kırpmadan sonra durma ekle derseniz e, makine stop edecek, duracak. Ve bu kırpma işleminden sonra e, eğer en önce kırparsanız bu işinize yarayacaktır. Kırpma işlemi durduktan sonra operatör arkadaş kalan sacı alacak. Daha sonra kesme başlayacak gibi işlem yapabilirsiniz. Kalıntı oluşacak kalıntıyı oluştur e, ayarladıktan sonra bunu kaydetmeniz için size e, çeşitli ayarlar sunar. Kalıntının minimum kalıntının e, alanı ne olacak? Atıyorum beş yüz çarpı beş yüz, iki bin beş yüz milimetre kareden küçük olanları e, kaydetmesin veya diyebilirsiniz ki beş bin milimetre kareden daha küçükleri kaydetmesin, büyük olanları kaydetsin. Her birini benzersiz plaka yapabilirsiniz. Bundan mesela on plaka kesilecekse ardarda arda aynı yerleşimden her birini e, ayrı isimle kaydedebilir. Burada iç alanın dış alana oranı, burada hani şu mesela şu bölgede hurda olacak bir iç parça var. E, bu yerleşimde buraya bir parça yerleştirilmemiş olabilir. Daha büyük alanlar için konuşuyorum tabii ki. E, bunu iç alanın dış alana oranını yazarsanız buna göre bir hurda olarak ayarlayayım mı ayarlamayayım mı diye program karar verecek. Minimum düşen parça alanı, kalıntı offseti ve düşen kalın, parçalardan kalıntı oluşturulmasını etkin ederseniz, yani şuradaki profil imhaya gidecek parçalardan bahsediyoruz. Eğer bunlar sizin için kullanılabilir malzemelerse, alanlarsa bunları düşen parçalardan kalıntı oluştur seçeneğini aktif olarak kullanabilirsiniz. Giriş offset'e ekle, giriş çıkış çizgileri için giriş çıkış ayarlarını e, kullanabilirsiniz. Yine sacı kırparken kırpma giriş çizgisi e, eklenebilir. Mesela giriş boyu bir milimetre olsun, çıkış boyu da bir milimetre olsun. Yükseklik sensörünü aç. Tezgah şu yanlarda çarpmaması için kafa yükseklik sensörünü açarak e, şuralarda eğer plakalarda kalkma varsa yükseklikten dolayı veya kesilen parçada e, hafiflemeden dolayı bu yükseklik sensörünü açarak plakanın yüksekliğini otomatik olarak sensör yardımıyla ölçebilirsiniz. Girişlerin çevresinde kırpma N C komutu. Bu ise giriş çıkış çizgilerinin çevresinde kırpma N C'si oluşturulsun mu oluşturulmasın. Yani burada bir giriş çıkış çizgisi varsa e, ona göre N C oluşturup oluşturmamaya karar verebilirsiniz. Yine çok kafalı parçalarda da çoklu e, kesim yaptırabilirsiniz. Buradaki ayar torç sırasını ayarı, e, adetini ayarlayarak e, torç boşluğunu ayarlayıp örneğin şuradan yukarıdan yarıya kadar birinci torç, iki torçluysa tezgahınız yarıdan aşağısında ikinci torç kesecek şekilde kırpabilirsiniz. Ve kalıntı markalama seçeneği de plakayı kırpmayla birlikte kullanılır. Kalıntı, kalıntı sadece markalama ekle seçeneğini getirirsiniz. Ve buraya bir metin yazdırabilirsiniz veya plakanın adını yazdırabilirsiniz. Örneğin buraya A B C yazsın, plakanın adını yazsın, metinin boyutu on iki olsun, markalamayı sol üst köşeye yapsın şuraya. Ee, daha sonra açısı sıfır derece, satır aralığı birer milimetre, kenar boşluğu birer milimetre olsun diyecek ve bunu onaylayacak olursak şu anda bütün plakaları hesaplıyor tabii. Ben sadece bu plakada olan sonucu göreceğim. Sol üst değil de sağ üstte yapmışım sanki. Plakayı kırptık. Şuraya A B C S kırk üç olarak ayarlandı markalama ve gördüğünüz gibi yukarıdan başladı aşağıya doğru şu plakayı bu şekilde kırptık. Eğer buradaki menüyü biraz daha arttırırsam şurayı kırmasına gerek kalmayacaktır. Yani şöyle aşağı doğru gelip şuradan kırpması yeterli olacaktır benim için. Plakayı kırpma ayarları bu şekilde çalışıyor.